Merhaba, hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler arkadaşlar. Bugünkü videomu biraz eğitim amaçlı bir video olarak hazırladım. Tığ işi yapmak isteyen ama hiç yapmamış, bilmeyen arkadaşlara yardımcı olmak maksatlı. Elimden geldiği kadar, yapabildiğim kadar sizlerle paylaşmak için hazırladım. İlk olarak tabii ki bir ipliğe ihtiyacımız var arkadaşlar. İplikler çeşit çeşit. Şöyle orta kalınlıkta bir iplik başlarsanız daha rahat yaparsınız. Çok tüylü olmayan bir iplikle. Ben de böyle orta kalınlıkta açık renkli, güzel, rahat görünsün diye ekranda böyle bir iplik seçtim. Tığım da 2,5 milim. 2,5, 3, 3,5 milim tığlar her zaman elimizde olursa farklı farklı iplikleri hemen öreriz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bismillah diyorum. İnşallah faydalı olurum. Başlarken isterseniz ipliği parmağınıza bu şekilde dolayabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi şöyle yaptıkça ipliğiniz gelir. Şöyle aldım. Şurada tuttum arkadaşlar. Tığımı içinden geçirdim. Şöyle bir halka yaptım. Tığımı bu şekilde geçirip bu halkanın içinden ipliğimi geçirdim. Bakın burada bırakmıyorum. Hemen bir tane daha çekiyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Burada düğüm yapıyorum. Tığımı şu şekilde alıyorum. Tığınızı her zaman elinizin altında bu şekilde rahat bırakırsanız daha kolay ilerlersiniz. Halkanın içinden geçirdim. Bakın şöyle çok sıkmıyorum. Şöyle sıkarsanız zor olur. Şöyle hafif çekiyorum. İpliğimi aldım. Kanca yardımıyla içinden geçirdim. Aldım ipimi. Halkanın içinden geçirdim. Tabi işimiz ilerledikçe ucundan tutuyoruz. İpliğimi aldım. İçinden geçirdim. Bu şekilde zincirle başladık arkadaşlar. İplik bakın böyle akıyor. Ama dediğim gibi bir de böyle sararak yapalım. Bol bol zincir çekerseniz hem eliniz alışmış olur. Bu şekilde zincirlerimizi çektik.
Tığ işinde sizler de duymuşsunuzdur, yapmasanız bile. Sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzan, fıstık, birçok teknik çeşitleri var. En çok yapılanlardan başlayacağız. Sık iğneden zincirimizi çektik. Sık iğnede tığımızın üzerine iplik almıyoruz. Hemen yanındaki çektiğimiz zincirler, bakın şöyle gözenekler var. Hemen sıradakine geçirdik. Üzerine iplik almadık. Geçirdikten sonra ipliğimizi alıp halkanın içinden geçiriyoruz. İki tane ilmeğimiz oldu. Tekrar iplik alıp ikisinin içinden geçiriyoruz. Şimdi yanındakine yapacağız. İpliğimizi şu şekilde almadık. Geçirdik. İpliğimizi aldık. Şuradan tutuyoruz. İkisini birden çıkartıyoruz. Sıradakine tığımızı geçirdik. İpliğimizi ondan sonra aldık. İki tane oldu. İkisinin içinden geçirdik. Bakın şöyle yaparsak zor oluyor. Her zaman şu elimizle kontrol edeceğiz, tutacağız. Nasıl rahat ediyorsak. Geçirdim. İpliğimi aldım. Kanca yardımıyla içinden çıkarttım. Ve ikisinin içinden. İki tane oldu. Ve ikisinin içinden. Şöyle tutuyorum. İpliğimi aldım. İki tane oldu ilmeğim. Ve çıkarttım. Bu şekilde tığımızın üzerine almadan yaptığımızda bunun adı sık iğne. Bakın muntazam bir şekilde oldu.
Böyle gider gelirsiniz, sökersiniz, tekrar yaparsınız. Önemli olan teknikleri öğrenmeniz. Tabii ki ilk yaptığınızda hemen muntazam güzel olmayacak. Ben de ilk başladığımda marullu oldu, çok sıkı oldu. Yani ilk etapta tabii ki muntazam beklemiyoruz. Önemli olan elimizin alışması. Yaptıkça muntazam bir hale gelecek zaten. Sık iğnemiz böyle arkadaşlar. Şimdi ben burada ters dönüyorum. Tığımızın üzerine almadan sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi yalancı sık iğne terimini duymuşsunuzdur. Aynı sık iğne sadece tığımızın üzerine alıyoruz. Bakın 3 tane oldu. Üzerine alıyorum ipliğimi. Sıradakine batırıyorum. Yine aynı şekilde ipliği alıyorum. 3 tane oldu ve çıkartıyorum. Bunun adı da yalancı sık iğne oluyor. Üzerine alarak yaptığımız sık iğne yani. Tek farkı tığımızın üzerine iplik almak. Şuraya batırmadan önce. Diğerinde hiç almadan direkt batıyorduk. Tığımızın üzerine ipliğimizi aldık. Sıradakine içinden çıkarttık. Bu da yalancı sık iğne. Tekli trabzan da deniyor. Ben genelde yalancı sık iğne olarak tanımlıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Elimizi çok sıkmayalım. Şuradaki gözenekler böyle açık açık olursa daha rahat yaparız.
Bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Tığımızın üzerine almadan daha sonra tığımızın üzerine alarak yalancı sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi trabzan yapacağız. Trabzan da yine tığımızın üzerine alıyoruz. Tığımızı gözeneğimizden geçiriyoruz. Bakın kanca yardımıyla içinden geçiriyorum. 3 tane ilmeğimiz oldu. Tekrar tığımı, ipliğimi aldım. Önce ikisini çıkarttım. 2 tane kaldı. Yine ipliğimi aldım ve bitirdim. İpliğimi aldım. Tığımı geçirdim. İpliğimi alıp içinden geçirdim. 3 tane ilmeğimiz oldu. İpliğimi aldım. Önce ikisini, sonra ikisini. Bu da ikili trabzan. İpliğimi aldım. Tığımı geçirdim. Geçirdikten sonra ipliğimi bakın kanca yardımıyla çekiyorum. Dışarıya alıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar ipliğimi, tığımı, ipliğimi aldım. Önce ikisini, tekrar iplik aldım tığıma. Sonra ikisini. İpliğimi aldım. Önce ikisini, sonra ikisini. Ekrandan da ellerimi görüyorum. Çamaşır suyundan ellerimiz mahvoldu arkadaşlar. Allah hayırlarla sonuçlandırsın bu işlerimizi. İpliğimi aldım.
Geçirdim. Geçirdim. İpliğimi aldım. Bakın hep burada tutuyorum. Ne kadar ilerlersek elimizi yapacağımız kısma tutuyoruz. Geçirdim. Çıkarttım. 3 tane ilmeğim var tığımda. Tekrar aldım. Önce ikisini tekrar aldım. Sonra ikisini. Sıradakine batıyoruz hep. Bu şekilde de ikili trabzanlar oluyor arkadaşlar. Şimdi üçlü trabzana geçeceğiz. Çok minik minik ufak ayrıntıları var. Hepsi birbirine aynı. Sık iğne, yalancı sık iğne, ikili trabzan. Sık iğne de tığımızın üzerine almadan battık. Yalancı sık iğne de tığımızın üzerine alarak bir defa da çıkarttık tığımızda olan ilmekleri. İkili trabzanda tığımızın üzerine aldık. İki defa da çıkarttık. O yüzden adı ikili trabzan. Şimdi üçlü trabzana geçelim. Tek farkı yine tığımızın üzerine ipliğimizi aldık. Sıradakine yine batırıyoruz tığımızı. İpliğimizi aldık tığımıza, yine çıkarttık. Bu sefer 1, 2, 3 defa da çıkarttığımız için adı üçlü trabzan. İpliğimizi aldık. Sıradaki gözeneğe batırdık tığımızı. İpliğimizi kanca yardımıyla çıkarttık. 3 tane ilmek var tığımızda. İpliğimizi aldık. Önce bir tane, bir tane, bir tane. Tığımızın üzerine aldık. Sıradaki gözeneğe batırdık. Çıkarttık. İpliğimizi alıyoruz. Bir tanesini çıkartıyoruz. Tekrar tığımıza ipliğimizi alıyoruz.
3 defa da tamamlayınca adı da üçlü trabzan oluyor arkadaşlar. 2 defa da çıkarsak ikili trabzan, tığımızdaki ilmekleri 3 defa da çıkartırsak da üçlü trabzan. Birini, birini, birini 3 defa da çıktık. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İpliğimizi aldık. 1, ipliğimizi aldık. 2, ipliğimizi aldık. 3. Batırdık. 1, 2, 3. İpliğimizi aldık. 1, ipliğimizi aldık. 2, ipliğimizi aldık. 3. Bu şekilde sık iğne, yalancı sık iğne, ikili trabzan ve üçlü trabzanlarımızı yapmış olduk arkadaşlar. Sizlere tavsiyem bol bol yapmanız. Sırası önemli değil. Mesela bu sırada bir sıra bu şekilde sık iğne yapın. Zinciri çektikten sonra ondan sonra yalancı sık iğneye geçin. Tığımızın üzerine iplik alarak bu yalancı sık iğne.
Sonra ikili trabzana geçin. 2 defa da çıkıyorduk. Sonra üçlü trabzan yapın. 3 defa da çıkarak. Bu şekilde eliniz alışana kadar sürekli yapın. Muntazam olması önemli değil. Tabii ki ilk başta muntazam olmayacak. Bol olacak, sıkı olacak. Hepimiz öyle başladık. Yapa yapa düzelecek. Bu şekilde devam edin. Sökün, tekrar yapın, geri dönün. Temeller bunlar arkadaşlar. Bütün motiflerde sık iğne, yalancı sık iğne, ikili trabzan, üçlü trabzanla motiflerimizi oluşturacağız daha sonra inşallah. Bir sonraki videoda tekrar özet geçeriz tabii ki. Sizler de iyi anlatamadığım, anlayamadığınız kısımlarda yorumlara yazın. Tekrar tekrar anlatmaya çalışırım elimden geldiğince. Daha sonra arttırmaları öğreneceğiz. Çünkü motif yaparken arttırmalar mutlaka oluyor. Arttırmalar, fıstık, ters sık iğne, düz sık iğne yaptık. Yani bütün teknikleri yapacağız inşallah birlikte. Sizler de dediğim gibi eliniz alışana kadar bunlardan bol bol yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.